Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle paragraf sorularında karşımıza çıkan sessel yineleme nedir? Bunun üzerinde duracağız. Sessel yinelemelere başvurma ne demektir? Cümleler üzerinde, örnekler üzerinde bunun değerlendirmesini birlikte yapacağız. Bu arada kanalımı yeni ziyaret eden arkadaşlarım varsa yeni bir kanal olmamıza rağmen şu anda 160'ın üzerinde videomuz olduğunu bilmenizi isterim. Türkçe ile ilgili ne ararsanız şu anda kanalımızda var. Dolayısıyla kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Hemen detaylara geçelim. Bakalım neler demişiz gençler. Evet. Sessel yineleme sözcüklerde aynı seslerin tekrar edilmesidir. Arkadaşlar özellikle bir şeye dikkat çekiyorum. Burada aynı sözcüklerin demedik, aynı seslerin dedik. Kelimenin doğrudan yinelenmesi yinelenme olabilir. Ancak sessel yineleme dediğinde hecelerin yani seslerin tekrarı söz konusudur. Bir notumuz var. Eğer ikileme ya da yineleme derse sorularda kelimelerin tekrar etmesine, sessel yineleme derse arkadaşlar hece veya eklerin tekrarına dikkat etmeliyiz. Şimdi hemen örneklerimizde tek tek bakalım neler sessel yineleme örneği olabilir. Bunlara değinelim gençler. Evet, gönlümü açtım, içimi döktüm, artık daha mutluyum. Bakın arkadaşlar, gönlüm, içim. Her ikisi de iyelik eki. Peki açtım, döktüm. Dili geçmiş zaman şahıs, dili geçmiş zaman şahıs almıştır. Mutluyum da yine şahıs eki almıştır. Gördüğünüz gibi eklerin tekrarı söz konusudur. Sessel yineleme örneğidir. Sabahları burada buluşur, sofra kurulur. Herkes yer, işine öyle gider. Arkadaşlar buluşulur, geniş zaman eki, kurulur, geniş zaman eki, gider, geniş zaman eki. Bu arada buluşmaktan buluşulmak, kurmaktan kurulmak da buna örnek olarak verilebilir. Dolayısıyla yine eklerin tekrarı olduğu için sessel yineleme örneğidir bu örnek. Evet, devamında önce sana bakarım, sonra geceyi yakarım, bir tek seni kafaya takarım örneği. Arkadaşlar bakarım, yakarım ve takarım. Bu arada bakmaktan bakar, yakmaktan yakar, takmaktan takar. Onlar da geniş zaman ekidir. Hem geniş zaman eklerini hem şahıs eklerini alarak sessel yinelemeye başvurulmuştur burada. Gelmeyle gitmek, sevmeyle hasret, bilmeyle yalnızlık kader ortaklarıdır. İle, ile, ile. Arkadaşlar edat tekrarı da sessel yineleme oluşturmuştur burada. Bu arada gelme ile, sevme ile, bilme ile. Buradaki m isim fiil ekleri de arkadaşlar yine sessel yineleme örneği sayılabilir.
Bizi böyle kabul edeceksen kal. Sevincimizle, kederimizle, umudumuzla. Arkadaşlar sevincimiz ile, kederimiz ile, umudumuz ile. Bu arada sevincimiz, kederimiz, umudumuz. Hem iyelik ekleri hem de edatlar burada sessel yineleme oluşturmuştur. Gecenin karanlığında, yol üstünde, efkarımın ortasında buldum seni. Karanlığında, yol üstünde, efkarımın ortasında. Bulunma halekleri var. Bu arada gecenin karanlığı, efkarımın ortası. Bunun dışında yol üstü, iyelik ekleri de var ama iyelik eklerinin yazımı farklı olduğu için burada özellikle DD'lar üzerinden bir sessel yineleme olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir simayla, felekten bir nidayla, gömleğindeki yamayla gelsin sana. Arkadaşlar sima ile, nida ile, yama ile. Burada ile edatlarıyla yine sessel yineleme yapılmıştır. Arkadaşlar bu arada sessel yineleme ile yineleme arasındaki farkı da belirteceğim. Yineleme ile ilgili de ayrıyeten bir videomuz gelecek. Orada yine üzerinde duracağız. Bir diğeri arkadaşlar örneklerimizin kirli kıyılardan hemen sonra Çukurova'nın sık çalılar, kamışlar, böğürtlenlerle kaplı uçsuz bucaksız düzlükleri başlar. Arkadaşlar çalılar, kamışlar, böğürtlenler. Bu arada uçsuz bucaksız. Bakın sessel yineleme söz konusu bu metinde de. Şimdi daha uzun bir metnimiz var. Bu metnin içindeki tüm sessel yinelemeleri dikkate alalım. Dostları olmalı herkesin, vefalı dostları. Uğurladığı gemileri unutmadan bekleyen, limanları andıran dostlar. Şimdi bakın bekleyen, andıran. Şimdi burada hemen söyleyeyim. Hocam dost kelimesi yineleme olmaz mı? Yineleme olur ama burada sessel yineleme üzerinde duruyoruz. Peki taşımaktan yorulduğunuzda hayat yükünüzü, gönlünüz çekemez olduğunda gam yükünüzü boşaltabileceğiniz, tufan bitinceye kadar yanına sığınabileceğiniz. Bakın ecek acak ve siz anlamında sizin bulunabileceğiniz iyelik eki ve sıfat fiil eki. Bu arada yine sıfat fiil eki ve iyelik eki almıştır. Boşaltabileceğiniz ve sığınabileceğiniz, açık denizlere yol göründüğünde döneceğiniz, günü umutla, sabırla, aşkla, heyecanla bekleyen, umut ile, sabır ile, aşk ile, heyecan ile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfat fiil ekleri ve iyelik ekleri, bunun yanı sıra buradaki edatlar da bu parçada sessel yineleme oluşturmuştur. Peki bir diğer örneğimiz yine bir metin. Metnin içindeki tüm sessel yinelemeleri tespit edelim. Mavisi ve yeşili, kimi gün batımlarında kıpkızıl gökyüzüyle bir ebru tablosunu anımsatan güzelliği ile Amasra gülümseyerek ziyaretçilerini bekliyor. Mavisi, yeşilli, kimi gün batımlarında kıpkızıl gökyüzü, iyelik ekleri arkadaşlar.
Bunun dışında gökyüzü ile, tablosunu anımsatan güzelliği ile, ileler de yine sessel yineleme kabul edilebilir. Devamında bir zamanlar aralarında Fenikeliler, Megaralılar, Miletliler, özellikle ler ekleri, Akalar ve Cenevizliler. Bu arada Fenikeli, Megaralı, Miletli ve Cenevizli. Bunlar da arkadaşlar yine hem yapım eki hem de lerler eki burada sessel yineleme oluşturmuştur. Devamında Karadeniz'in o dik kıyı dağlarının eteğinde 5 küçük adanın 4'ünün zamanla birleşmesiyle meydana gelmiş küçük bir düzlükte ve bu düzlüğün devamı olan tepelerde yer bulmayı başarmış antik korsanların ve tüccarların kenti. Burada meydana gelmiş ve bulmayı başarmış. Yine sessel yineleme örneği kabul edilebilir. Arkadaşlar basit bir başlık aslında ama ne dendiği, ne kastedildiği bilinmediği için gözden kaçırılan ve çok merak edilen bir başlıktı. Bu konuda video çekmemiz için bize çok fazla yorum gelmişti. O yüzden de arkadaşlar bu videomuzu çekmeyi önemsedik. Bu arada yinelemeler nedir? Bununla ilgili de bir videomuz gelecek. Onu da takip etmenizi öneriyorum. Videonun başında dediğim gibi kanalımızı ilk kez ziyaret eden arkadaşlarımız varsa Türkçenin Kurdu yazıp hangi konuya ihtiyaç duyuyorlarsa o konu başlığını Türkçenin Kurdu isminin önüne yazdıklarında bulamayacağınız hiçbir video yok arkadaşlar şu anda. Onun üzerinde soru çözüm videomuz var, uygulama videolarımız var. Konu anlatım videolarımızın niteliği ise şu, onu da kısaca söyleyeyim. Yazım kurallarını mesela arkadaşlar 50 dakikalık bir video halinde ve Türk Dil Kurumu'nu tamamıyla dikkate alarak anlattık. Ondan sonra yazım kurallarını ayrıyeten kısa kısa her bir başlığı ayrı ayrı anlattığımız küçük videolar çektik. Mesela yazım kurallarından şu anda kanalımızda tam 16 tane uzun kısa video var. Bunun dışında noktalama işaretlerini 1 saat 6 dakika anlattık. Yine Türk Dil Kurumu'nu tümüyle dikkate alarak sonradan noktalama işaretlerini 13 başlığa bölüp 13 ayrı küçük video halinde tekrar yayınladık. Dolayısıyla noktalama işaretlerinden de 14-15 tane videomuz var. Cümle ögelerinden de öyle, fiil çatılarından da öyle. Konuların tümünün anlatıldığı uzun videolar. Ondan sonra da arkadaşlar alt başlıkların anlatıldığı kısa videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdiden çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Kolay gelsin gençler.